Efendim son dönemde alternatif yatırım fonlarına büyük bir ilgi karşımızda. Alternatif yatırım fonları dediğimizde proje gayrimenkul yatırım fonları da artık hayatımıza girecek ama hem gayrimenkul yatırım fonlarını hem de bir yandan girişim sermayesi yatırım fonlarını konuşuyoruz ki bugün girişim sermayesi yatırım fonları diyeceğiz. Ekosistemi ve beklentileri konuşacağız. Neo Portföy Yönetim Kurulu üyesi Emre Göltepe bizlere eşlik ediyor stüdyomuzda. Emre Bey merhabalar, hoş geldiniz, kolay gelsin.
Merhaba, öncelikle davetiniz için teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Özellikle GSYF'ler, girişim sermayesi yatırım fonlarında büyük bir ilginin olduğundan bahsediyoruz. Öncelikle bu ekosistemi ve GSYF'nin ne olduğunu da elbette konuşuruz ama öncelikle siz bu alanda faaliyet gösterirken neler yapıyorsunuz? Bundan öncesinde neler yaptınız? Ekosistemdeki tablo nasıl işliyor?
Teşekkür ederim. Şimdi ben kısaca kendimden bahsedeyim çok uzatmadan. Ben Neo Portföy'ün kurucu ortaklarından biriyim. Yaklaşık 20 yıldır yatırım yönetimi, fon yönetimi, kurumsal finansman dünyasının içindeyim. Bunu farklı farklı kurumlarda profesyonel olarak da yaptım. Sonrasında kendi girişimlerim de oldu ama nihayet 2018 yılında biz 4 kurucu ortakla birlikte Neo Portföy'ü kurduk. Şimdi Neo Portföy aslında geniş lisansa sahip, tüm varlık sınıflarında fon kurma, yönetme yetkisine haiz bir bağımsız bir portföy yönetim firması. Bağımsız derken de hep biz bu terimi kullanıyoruz. Bu aslında bir holding veya bankanın iştiraki olmadığımız anlamında kullanıyoruz bunu. Portföy yönetim firmaları da genellikle kendilerini biliyorsunuz yönettikleri büyüklüklerle ifade ederler. Biz de bu anlamda önde gelen portföy yönetim firmalarından bir tanesiyiz. Yaklaşık 42 milyar yönetiyoruz. 1.3-1.2 milyar dolar mertebelerinde. Dengeli bir varlık dağılımımız var. Yani yaklaşık 70 tane yatırım fonu yönetiyoruz. Bunların içerisinde 23'er gibi aslında çok dengeli bir işte menkul kıymet yatırım fonları, gayrimenkul yatırım fonları sizin biraz önce bahsettiğiniz gibi. Geri kalan 23 tanesi de girişim sermayesi yatırım fonları aslında bugünkü konumuz deyip şeyi kapatayım, kendimi kısaca tanıtma işini.
Şimdi şöyle, girişim sermayesi yatırım fonu dediğimizde öncelikle ne anlamalıyız? Orayı konuşalım çünkü her yatırımcı grubunun eriştiği bir boyut değil de nitelikli yatırımcının eriştiği taraftan bahsediyoruz. Bunun için de bazı şartlar, işte 1 milyon lira üzeri nakit veya onun gibi varlıklar gibi şartların da olduğu bir tablo ama öncelikle girişim sermayesi yatırım fonu nedir?
Doğru.
Ve ben bugün eğer bir girişim sermayesi yatırım fonu almak istesem benim hangi özelliklere sahip olmam gerekiyor?
Doğru, yani aslında çok sizi mevzuatsal veya hukuki terimlerle ve izleyicilerimizi boğmadan çok kısa kademeler halinde belki bahsetmekte fayda var. Aslında girişim sermayesi yatırım fonu bir menkul kıymet nihayetinde. Yani bir finansal enstrüman, bir yatırım fonu. Diğerlerinden çok o anlamda çok fazla bir farkı yok.
Girişim şirketlerine yatırım yapıyor girişim sermayesi yatırım fonu. Tabii ki tebliğde işte yatırım sınırlamaları var, farklı enstrümanlara da yatırım yapabiliyor belli yıllar içerisinde ama onlar detay. Sizin bahsettiğiniz gibi yine payları nitelikli yatırımcılara satılabiliyor farklı olarak. Yani bir hisse senedini piyasadan alır gibi girişim sermayesi fonunu alamıyorsunuz. Nitelikli yatırımcı olmanız lazım. Nitelikli yatırımcının tanımı uzun yıllardır değişmedi. Aslında çok şu anda nitelikli yatırımcı olmak çok da şey değil, zor değil. Yani belli bir TL tutarı var. O TL tutarına bir varlığınız var ise nitelikli yatırımcı sayılıyorsunuz ve bunu beyan ediyorsunuz.
Ve bu rakam değişmedi. Yani yıllar önce de 1 milyon liraydı, şimdi 1 milyon lira.
Değil. Doğru. Hala aynı. Evet, doğru. Hala aynı. Ama girişim sermayesi fonlarının farkı ömürlü fonlar bunlar. Yani 7 yıl, 10 yıl, 12 yıl, 15 yıl, 20 yıl olarak kurulabiliyorlar. Bu ne demek? Bu aslında girişim sermayesi fonlarının belki de çoğu sermaye piyasası aracından, enstrümanından farklı olarak gayrimenkuller de buna çok benzer tabii ki alternatif yatırım fonları kategorisinde olduğu için. İllikit varlıklar aslında bunlar. Dolayısıyla yatırımcıların bunu bilerek yatırım yapıyor olmaları lazım. Yani fonun giriş çıkışlarındaki hız ve likidite diğer enstrümanlardaki gibi değil. Yani 10. yılın sonuna girdikten sonra beklemek durumunda kalabilirsiniz. Dolayısıyla benim buradan yatırımcılara önerim neye yatırım yaptıklarını iyi bir şekilde anlamaları, okumaları, fon yöneticileriyle konuşmaları yönünde olur. Ya biraz önce şey dedim, yani girişim sermayesi fonları girişim şirketlerine yatırım yaparlar. Peki girişim şirketi ne demek? Çok basitçe onu da söylemek gerekirse aslında işte büyüme ve katma değer üretme potansiyeline sahip, dışarıdan sağladığı kaynakla satışlarını, operasyonunu, üretim kapasitesini arttıracak ve yatırımcıya yüksek bir getiri sağlayabilecek potansiyelde olan şirketlere aslında biz girişim şirketi diyoruz. Şimdi böyle bakınca hep girişim sermayesi deyince hep startuplar, teknoloji firmaları aklına geliyor ama şimdi benim söylediğim tanıma bakınca aslında girişim şirketi olmayanları belki konuşmak lazım. Orada da zaten mevzuatta yeri var işte. Tütün, kumar, alkol, bahis vesaire. Bunların dışındaki her şey aslında girişim şirketi. Yani böyle baktığınızda bir altyapı projesi de bir girişim şirketi olmuş oluyor. Bence bu birçok insan burada herkes girişim şirketi deyince birazcık startuplara yoğunlaşıyor. Dolayısıyla aslında burada kapsam çok geniş.
Özellikle girişim sermayesi yatırım fonlarına baktığımızda son yıllarda ciddi bir gelişim olduğunu da bu noktada takip ediyoruz ama şimdi bazı duyduğumuz kavramlar var.
Doğru.
Önce burayı da biraz açalım ve en temelden başlayalım istiyorum. Startuplar ve unicornlar.
Evet.
Startup nedir? Unicorn nedir?
Tabii yani startup aslında henüz belli aşamaları var tabii ki startuplarında. Yani startup yeni kurulmuş fikir aşamasındaki bir şirkete de startup diyebilirsiniz. Veya belli bir aşamaya gelmiş, yatırım almamış ama ürününü geliştirmiş ama satmamış şirkette bir startup. Satmış ama henüz ölçeklenememiş bir şirkette startup. Dolayısıyla biz bunları tohum öncesi tohum, işte seri A öncesi seri A, seri B, seri C gibi bunların kademeleri var. Bunların her birine siz startup diyebilirsiniz ama genelde tabii ki hani arkasında hep bir teknoloji olan, ölçeklenebilme kabiliyeti çok yüksek olan şirketler genelde bu şekilde tanımlanıyor. Diğer şeyiniz, takip eden sorunuz neydi?
Şimdi aslında girişim sermayesi yatırım fonlarının Türkiye'deki gelişimini de böyle biraz açmak gerekiyor.
Doğru. Unicornları sormuştunuz.
Unicornları sormuştum. Sonrasında o zaman Türkiye'de bunların gelişimi diyelim.
Tamam. Tamam. Unicornlar, ya şimdi unicornlar aslında bizim Türkiye'de hayatımıza 2020 yılında girdi. Biz 2020 yılına kadar Türkiye'de bir unicorn çıkarmamıştık. İlk defa Türkiye'nin en iyi olduğu alanlardan bir tanesi, dünyada en iyi olduğu alanlardan bir tanesi oyun sektöründen Peak Games'ten işte yaklaşık 1.8 milyar dolarlık bir exit'te bir unicornumuz çıktı. Bunun sonrasında takip eden 6-7 şirket daha geldi. İşte hepimizin bildiği işte Trendyol, hepsi burada, işte Dream Games vesaire 6-7 tane böyle şirket var. Dolayısıyla aslında şimdi bugün 270 tane yaklaşık fon var. Bunun içerisinde 150 tane yaklaşık girişim teknolojiye yatırım yapan girişim sermayesi fonu var. Bunların içerisinde yüzlerce startup var ama bunların içerisinden çok azı tabii ki dünyada da olduğu oranla unicorn olabilme potansiyeline sahip. Ancak tabii ki herhangi bir yatırımcının bir unicorn'u yakalama, ona yatırım yapabilme ihtimali tabii ki bizler gibi profesyonel fon yöneticilerinin sürekli analiz yapan, sürekli Türkiye'yi tarayan fon yöneticilerinin yapma ihtimalinden tabii ki daha düşük. Yani dolayısıyla girişim sermayesi yoluyla unicornlara yatırım yapabilme ihtimali tabii ki daha yüksek.
Şimdi Türkiye'deki gelişim sürecini konuşacağız dedik ama az önce önemli bir detaya yer verdiniz. Dediniz ki işte girişim sermayesi fonları diğer fonlar gibi değil. Yani burada likit olup olmama durumunu ayırıyoruz.
Doğru.
Dolayısıyla girişim sermayesi yatırım fonu dediğimiz şey bir para piyasası fonu değil ki bugün işte yatırdığım parayı akşam istediğimde çekebileyim.
Doğru.
Ya da bir hisse senedi şemsiye fonundan da bahsetmiyoruz ama daha uzun vadeli özellikle bir yatırım fonu diyoruz.
Doğru.
Dolayısıyla uzun vadeli ve yüksek getiri düzeyine sahip bir fon türünden mi bahsediyoruz?
Tam olarak öyle aslında, gerçekten uzun vadeli. Yani dünyada da bu böyle genelde 10 artı 2, yani son 2 yılı tasfiye olarak 12 yıl gibi ortalamadır dünyada da. Türkiye'de de ilk başta kurulan fonlar, girişim sermayesi fonlarının sayısı aslında 2021 yılından itibaren çok hızlı bir şekilde artmaya başladı. Bu pandemi döneminden sonra da dünyadaki bu bol paranın ve paranın fonlara yönlenmesi Türkiye'de tabii ki global olarak Türkiye'de de aynı durumlar gerçekleşti ama Türkiye'deki dinamikler birazcık daha farklı, konuşuruz onları da. Yani Türk girişim sermayesi fonlarının aslında büyüme sebepleri çok planlı ve organize Türkiye'de.
Biz birazcık dünyadan o konuda ayrışıyoruz ama yine de tabii ki bol paranın olduğu dönemde bu işte 7, 8 yıllık, 10 yıllık fonların sayısı çok arttı. Doğru, illikit varlıklar bunlar. Yatırımcıların bunları bilmesi lazım. Yani sizin söylediğiniz gibi ben bu fona gireyim bir ay sonra işte yeterli getiri elde ettiğim çıkayım değil. Zaten girişim sermayesi fonunun altındaki şirketler yılda asgari bir defa değerleniyor. Dolayısıyla siz böyle sürekli bir değer artışı görmüyorsunuz. Aslında yatırım yapıyorsunuz ve fon yöneticisinin o yatırım yaptığı şirketi iyi yönetip ondan sonra çıkış yapıp fonun ömrünün sonunda veya işte daha erken aşamalarda da eğer ilgili dokümantasyonda dağıtılacağı karların var ise daha erken aşamalarda da tabii ki yatırımcılar paralarını alabilir ama nihayetinde en kötü ihtimal düşünerek fonun ömrünün sonunda ben paramı alabilirim diye düşünmekte bence fayda var.
Şimdi az önce özellikle unicorn kavramını 2020 yılında duyduğumuzdan bahsettiniz değil mi?
Doğru. Doğru.
Yani aslında çok da eski veya böyle hani tarihi yapısı olan bir süreci olan durumdan da bahsetmiyoruz.
Çok yeni.
Yeni yeni hayatımıza giren kavramları konuşuyoruz ama Türkiye'de bu girişim sermayesi yatırım fonlarına ilgi ne zaman olmaya başladı? Nasıl başladı bu süreç ve dünyada nasıldı? Yani aslında dünyada daha eski ve tarihi bir sürece mi dayanıyor? Bizde tablo nasıl?
Şöyle, Türkiye'de 10 yıllık bir geçmişi var girişim sermayesi fonlarının. 2014 yılında sonlarında, 2015 yılının başında girişim sermayesi fonları gayrimenkul fonlarıyla birlikte beraber bunlar hayatımıza bizim girdiler. Girişim sermayesi fonları tebliğ ve işte bu ilgili düzenlemeler aslında yurt dışındakilere çok benzer, hatta daha da avantajlı bir şekilde bizim önümüze geldi. Bu avantaj derken aslında hem vergisel avantajlarla birlikte geldi. Diğer taraftan girişim sermayesi fonunun içerisindeki sağladığı esnekliklerle yatırım yapan şirketlere birçok başka avantajlar da sağlayarak hayatımıza girdi. Ama 2015 yılından 2018 yılına kadar aslında çok büyük bir hareket olmadı. 2019, 2020 buralarda birazcık daha yavaş geçti ama 2021 yılında yanlış hatırlamıyorsam 90-91 tane girişim sermayesi yatırım fonuna ulaştık. İşte 2022 yılında bu iki katına çıktı. Yaklaşık iki katına çıktı. 170'lere geldi. 2023 yılında bu 270'lere geldi. Aynı şekilde büyüklükte 2023 yılının sonunda yaklaşık 4.3 milyar dolar seviyelerine geldi. Hem yani 2021'den 2023'e aslında bir artış var. Ben orayı anlatmak isterim size. Orada bir şeyler oldu. Hem fon sayısı anlamında, hem fona yatırım yapan yatırımcılar anlamında, hem de fon büyüklüğü anlamında bir 3 katına çıkma gibi bir dönem oldu 2021'den 2023'e.
Şimdi girişim sermayesi fonlarının bizde bu kadar hareketlenmesinin, büyümesinin aslında 5-6 tane temel sebebi var. Bunların bir tanesi zaten ilk çıkan mevzuat ve daha sonradan 2017, 2020, şimdi yeni bir düzenleme daha bekliyoruz Sayın Bakanımızın
Birazdan onu paylaşacağız değil mi Mehmet Şimşek'in açıklamaları vardı.
evet, onun açıklamasından sonra belli ki tebliğde bir değişiklik daha olacak. Aslında her 3 senede bir tebliğ yatırımcı lehine ve ekosistem lehine gelişerek ilerliyor. Ve bundan çok memnunuz tabii ki.
Evet, ekonomi yönetimi aslında bu tarafı desteklemeye devam ediyor.
Dolayısıyla desteklemeye devam ediyor. Sayın Bakanımızın dün de verdiği aslında biz mesajdan bunu net bir şekilde anlıyoruz. Yani bunun bu girişim sermayesi fonlarının ülke ekonomisi için faydalı olduğunu farkındayız ve desteklemeye devam ediyoruz aslında.
Şimdi o zaman ben hemen İrem'den rica edeyim, verelim ekrana.
Evet.
Bakan Mehmet Şimşek'in girişim sermayesi yatırım fonları ile ilgili dün önemli bir açıklaması vardı.
Doğru.
Aslında bizim de tam konumuzun üzerine geldi Bakan Mehmet Şimşek'in açıklaması.
Doğru.
Diyor ki girişim sermayesi yatırım fonlarında yeni bir düzenleme yapılacak. Siz de az önce dediniz ki her düzenlemede biz yatırımcı lehine ve ekosistem lehine bir gelişme takip ettik.
Doğru.
Bakan Şimşek diyor ki girişim sermayesi yatırım fonları yurt dışında kurulmuş olup yatırımlarının yarısından fazlası Türkiye'de bulunan girişim şirketlerine de yatırım yapabilecek. Tabii burada şart yatırımlarının yarısından fazlasının Türkiye'de olması ve diyor ki düzenleme ülkenin girişim ekosistemine daha fazla yabancı kaynağında girmesini sağlayacak. Yabancı kaynak akışı noktasında önemli bir noktaya değiniyor. Şemsiye fon yapısı sayesinde yeni fonların kuruluş süreçleri kısalacak diyor. Tabii burada yine mevzuatta önemli bir iyileşmeden bahsediyoruz.
Doğru.
Süreçler regülasyon tarafında iyileştirme. Henüz kurulmamış girişim şirketlerine ileride ortak olma hakkı veren sözleşmelerle yatırım yapılmasının önü açılacak ve doğrudan yatırım yerine girişim sermayesi yatırım fonu üzerinden risk dağıtımı ve yatırım çeşitlendirilmesi sağlanacak. Buraya da değineceğim çünkü önemli. Sermaye piyasalarına yeni bir finansman aracı geliyor diyor. Yatırım turu kapanmış girişim şirketlerine yatırım yapılabilmesi de sağlanacak. Özellikle biz hep doğrudan yatırımları işte bu alandaki portföy girişlerini takip etmeye çalışıyoruz da bugüne cari denge geldi ve böylesine bir dönemde özellikle doğrudan yatırımlar ülkemize fon akışı oldukça önemli. Şimdi girişim sermayesi yatırım fonları da özellikle doğrudan yatırımlarla aynı seviyede gibi.
Doğru.
Yani onların da aslında yine ülke lehine sağladığı bir tablo mu var?
Doğru. Şimdi bak, Sayın Bakan'ın ilk açıklamasına baktığımızda aslında bu hali hazırda belli oranlarda zaten en son 2020'de gelen tebliğde belli oranlarda bu esneklik söylüyorum ya, aslında her 3 senede bir şekilde tebliğ yatırımcı lehine ilerliyor ve genişliyor. Bu ilk madde aslında onun bir tık daha geliştirdiğini bize gösteriyor. Yani bu aslında şu şekildeydi.
Girişim sermayesi fonları yurt dışında kurulu olsa da girişim şirketlerine yatırım yapabilir. Ancak yurt dışındaki şirketin aktiflerinin %80'i Türkiye'deki şirketten oluşmak zorunda idi. Şu anda bizim burada gördüğümüz %51'e aslında düşecek o. Yani 51'e, evet 50'ye geliyor.
Yani %80'den %50'ye indiriliyor şart ve kolaylaştırılıyor.
Tabii ki kolaylaşıyor. Yani aslında şöyle söylüyor. Türkiye'de de faaliyetleri olsun, en az %51'i olsun gibi anlıyorum. Tabii bunların detaylarına bakmak lazım. Çok da speküle edici konuşmak istemiyorum henüz çünkü tebliğ önümüze gelmedi. Ama yurt dışında da işlem yapabilir, yani yatırım yap. Burada aslında amaçlanan mesaj şu: girişim sermayesi fonları büyüsün. Yabancı yatırımcılar da bütün exposure'ını diyeceğim, yani bütün yatırım kapsamını Türkiye'ye ayırmak istemeyen ama ağırlıklı olarak Türkiye'ye ayırıp yurt dışında da, yani yatırım yaptığı şirketin yurt dışında da faaliyet göstermesini isteyen birçok yabancı yatırımcı da var. Aslında onları kapsamaya çalışıyor diye anlıyorum ben Sayın Mehmet Şimşek önerdiği ve uygulayacağı, tebliğ edecekleri değişikliklerle, yani bu aşağıdaki aslında yabancı kaynağın girmesi onu kapsamaya çalışıyor. Diğer taraftan şimdi girişim sermayesi fonlarına talep çok fazla, yani kurucuların da gösterdiği, yatırımcıların da, girişimcilerden gelen taleplerle de çok sayıda girişim sermayesi fonu kuruldu. Ama tabii ki bu talep edilen hız çok fazla olunca sanırım burada da orada şemsiye fon yapısıyla artık kurulmanın hızını arttırmaya çalışıyor. Dolayısıyla aslında daha da fazla girişim sermayesi fonu göreceğiz diye düşünüyoruz. Yani bu iki kat, üç kat artma var. Belki bu agresiflikle bu sayılar devam edecek ve daha da hızlı bir şekilde hayatımızda olacak, büyüyerek diye anlıyorum. Yani onu hızlandırmaya çalışıyor. Genel diğer şeylerde baktığımızda da aslında şimdi burada bir tane şey var aslında, işte ileride işte henüz kurulmamış girişim şirketlerine ileride ortak olma hakkı veren sözleşmelere yatırım yapılması. Bu girişim sermayesi fonlarının çok net, tabii ki buradaki cümleden tebliğin tamamını görmeden bu aşamada çok net anlayamayabiliriz.
Bu arada çok yeni bir açıklama zaten, henüz düzenleme gelmedi.
Çok yeni bir açıklama ama girişim sermayesi fonlarının artık girişim şirketlerinin ötesinde haklara da yatırım yapabileceğini aslında kapsamı genişletiyor. Biraz önce bahsetti, söyledim ya, girişim şirketi sadece startup değil birçok şeye yatırım yapabiliyor. Şimdi bunun da bir tık önüne geçip artık haklara da yatırım yapabilir hale getireceğini, bir takım haklara zaten yapabiliyor bazı haklara ama bir tık daha da fazla orayı genişleteceklerini anlıyoruz. Gün sonunda aslında burada verilen mesaj önemli işte. Biraz önce de söyledim. Girişim sermayesi fonlarının önemini, ülke ekonomisinin için neler yaptığını farkındayız doğrudan ve dolaylı olarak. Bunu desteklemeye devam ediyoruz diyor Sayın Bakan.
Şimdi özellikle yabancı yatırımcıyı da yabancı yatırımcının Türkiye'ye olan ilgisini artırabilmek için de önemli bir gelişme. İşte mevzuatın kolaylaştırılması, hatta işte yeni fonların kuruluş süreçleri kısalacak diyor.
Doğru.
Dolayısıyla daha hızlı belki kurulabilecek buradaki yeni fonlarda. Bir de hep şu ana kadar diyorduk ya, yani sıcak para ama sıcak paraya sırtımızı dayayamayız demişti Mehmet Şimşek.
Doğru.
Dolayısıyla doğrudan yatırımları artırabilecek bir gelişmeyi, düzenlemeyi de karşımıza çıkarıyor.
%100.
Siz de diyorsunuz ki işte burada özellikle startupların, KOBİ'lerin, daha küçük ya da orta ölçekli işletmelerin karşımıza çıkabilmesi, hem işte işletmenin, girişimcilerin yararlanması, hem yatırımcıların lehine gelişecek bir tablo olması, yabancı parayı çekiyor olmamız, içeri giren bir döviz akışı, hepsi ülke ekonomimize bir katkı sağlayacak. Dolayısıyla şunu da soracağım, istihdamı artırabilecek bir gelişmeden mi bahsediyoruz?
%100 istihdamı arttıracak. Yani aslında birazcık bunun bir tık ötesine geçeceğim. Biraz yani sorunuzu da birleştireceğim. Şimdi söyledim işte 2014'ün sonlarında, 2015'in başlarında kuvvetli bir tebliğ geldi. Yatırımcı lehine bir tebliğ geldi. Daha sonradan hemen bunun akabinde devletin kurumları olan TÜBİTAK ve KOSGEB fonları destekleme kararları aldı. Belli başlı programlar dahilinde fonların içerisinde yatırımcı olmaya başladı. Sonrasında yine bir kanun çıktı. Bu sefer bireysel emeklilik sistemi içerisindeki işte standart emeklilik fonlarının işte asgari %1'inin fonlara yatırım yapılması sağlandı. Daha sonradan 2021 yılında biraz önce bahsettim ya, 3 katına çıktı işte sayılar, büyüklükler, yapılan yatırımlar vesaire. Bunlar aslında Ar-Ge kanunuyla birlikte olan şeyler. Ar-Ge 2021 yılında bir Ar-Ge kanunu çıktı. Dedi ki Ar-Ge teşviklerinden yararlanan veya teknoparkların istisnalarından yararlanan şirketler buradan yararlandıkları oranların işte ilk başta %2 idi, daha sonra onu %3'e çıkardılar. Bunların hepsini girişim sermayesi fonlarına veya işte tekno inkübasyon merkezi içerisindeki startuplara koysunlar dendi. Nihayetinde Varlık Fonu, Türkiye Kalkınma Fonu da fonların fonu gibi davranarak bu ekosistemi hepsini büyütme yönünde aslında adımlar attı. Yani bunların hepsi, şunu söylemeye çalışıyorum, 2014 yılından beri aslında bayağı planlı ve programlı bir şekilde bütün ekosistemi büyütme yönünde oldu. Bunun içerisinde bir parantez açacağım sizin söylediğiniz konuyla alakalı. İstanbul Kalkınma Ajansı'nın başlattığı, daha sonradan Ankara Kalkınma Ajansı, daha sonradan işte BEPKA, Bursa bölgesi kalkınma ajansları programlar başlattı ve dediler ki biz girişim sermayesi fonlarına kaynak ayırdık ve girişim sermayesi fonlarına aktaracağız. Aslında bu şuydu, sizin söylediğiniz gibi bölgesel olarak da biz girişim sermayesi fonlarına paralar, yatırımlar yapalım. Girişim sermayesi fonları da profesyonel yöneticilerle ilgili bölgelerde istihdamı arttırıcı KOBİ'lere ve işte oradaki Türkiye için katma değer sağlayabilecek şirketlere yatırım yapsın. Tabii ki bu bizler bu şirketlere yatırım yaptığımızda bu şirketler aldıkları paralarla tabii ki istihdamı arttırıyorlar. Bölgedeki istihdamı arttırıyorlar ama daha önemlisi bence bizler genelde bu bulduğumuz, bu yatırımcılardan aldığımız kaynakları Türkiye'nin Teknolojik olarak konvansiyonel bazı Türkiye'nin işleri var. İşte nedir onlar? İnşaat işi gibi veya işte aslında tüm alanların, bankacılık çok konvansiyonel değil keza dönüştü ama bu alanlardaki erken aşama teknoloji bazlı işlere yatırım yaparak biz Türkiye'nin aslında yapılan yatırımlarla dijital olarak dönüşmesine de tabii ki bu fonlar katkı sağladı. Yani istihdamın ötesinde aslında Türkiye'nin rekabetçi olmasını sağlıyor bu fonlar.
Özellikle global pazara açılma noktasında da önemli avantajlar da yine sağlıyor.
Doğru.
Şunu soracağım. Ben nitelikli bir yatırımcıyım varsayıyorum ve bir <laughs> girişim sermayesi yatırım fonuna yönelmek istiyorum.
Evet. Hı hı.
Burada tek bir girişim sermayesi yatırım fonu mu, tek bir sektör üzerinden mi ya da bu çeşitliliği sağlamam gerekiyor mu? Çünkü 10 yıl sonrasının konjektürünü tahmin etmekte de belki zorlanıyor olabilirim.
Doğru. Aslında burada da genel yatırımcıya önerdiğimiz, şimdi öncelikle şeye bakmak lazım. Tabii Türkiye'deki girişim sermayesi fonlarının içerisinde karma, yani agnostik herhangi bir şeye yatırım yapan fonlar da var. Belli dikeylerde sizin söylediğiniz gibi sağlık dikeyinde, blockchain dikeyinde, işte Web3 dikeyinde, işte aklınıza bir sürü dikey söyleyebilirim size. Bu dikey, oyun dikeyinde, bu dikeylerde yatırım yapan fonlar da var. Tabii ki burada varlığın büyüklüğüyle de alakalı bu sorduğunuz soru. Yani varlık büyükse tabii ki onu dağıtmakta, farklı farklı fonların içerisinde dağıtmakta fayda var.
Evet.
Ama eğer bir karma fona giderseniz fon yöneticisini iyi analiz ettikten sonra tek fonda da ilerleyebilirsiniz bu anlamda.
O zaman fonunuzun yöneticisini iyi tanıyacaksınız.
Doğru, doğru.
Portföy yönetim şirketine de tabii bakacaksınız bu noktada.
Doğru. %100.
İyi analiz etmek de önemli diyoruz bu süreçte.
%100.
Emre Bey, çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız stüdyoya eşlik ettiğiniz için bizlerle.
Ben çok teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim.
Efendim Emre Göltepe ile beraberdik. Neo Portföy Yönetim Kurulu üyesiyle özellikle girişim sermayesi yatırım fonlarını, Türkiye ekosistemindeki bu süreci dün Mehmet Şimşek'in, Bakan Şimşek'in açıklamalarını konuştuk. Yeni düzenlemeleri değerlendirdik ve artık veda ediyoruz, noktalıyoruz ama sırada kısa bir Avrupa turu olacak.